Bismillahirrahmanirrahim ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halkillahi ecmain ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin selamullahi aleyhim ecmain. İmam Ali'nin vefatının tam şeyini bitirmeden, daha konusunu tam bitirmeden söz vermiştim, başka bir videoda biraz daha detay bildireceğim. Şimdi İmam Ali selam olsun 40. Hicri senesinde Ramazan ayında 19'unda Mel'un Abdurrahman ibn Mulcem el-Muradi onun tarafından kılıç darbesiyle, zehirli kılıç darbesiyle şehit düştü. 2 gün sonra şehit oldu. 19'unda darbeydi, 20 ölüm yatağındaydı ve 21'inde şehit oldu, ruhunu teslim etti, Hakk'a yürüdü. Şimdi bunların yani bir arka perdeleri vardı. Onu kısadan anlatmak istiyorum. Sıffin Savaşı'nda İmam Ali selamullahi aleyh Mel'un Muaviye'ye karşı ordusu, Şam ordusuna karşı şey etmiş idi, savaş halindeydi. Tam savaşı bitirirken, tam Muaviye'nin Allah lanet eylesin ordusunu bitirirken, tam Muaviye'yi, yani bu İslamiyet'i Muaviye'den, Beni Umeyye'den tam kurtarırken o arada Amr ibnül As, tabii ki Amr ibnül As'ın yani şeyine bakarsanız, geçmişine, neyse. Babası belli olmayan şey. Yani As'ın çocuğu değil o. Her neyse işte bu adam çok zeki bir adam. Yani Arap'ın en zekisi derdiler zamanında ona. Yani bu şöyle bir zeki, sinsi zeki. Yani acayip bir sinsilik vardı adamda. Çok böyle yani kandırıcı şeyler bulurdu. Çok zekiydi. Zekası da hep kötü yöndeydi. Yani hiç iyi yönde değildi. Tam o savaşta dediğim gibi İmam Ali selam olsun tam Sıffin Savaşı'nda bitirmek üzereyken Muaviye dedi, ben Ali bin Ebi Talib durmayacak. Yani bitirecek bizi. Hiç şey etme dedi. Ben buna da bir çare bulmuşydum. Yanına Kur'an-ı Kerim büyük sayıda binlerce Kur'an-ı Kerim almış. Hepsini Şey askerlerine verdi, Muaviye'nin askerlerine verdi ve onları oklara, işte kılıçlara takarak çıktılar. Hani savaşın devamını getirmek istediler. İmam Ali'nin selam olsun askerleri durdular. Ya dediler, Kur'an-ı Kerim taşıyorlar. İmam Ali'nin selam olsun orada çok güzel bir lafı vardır. O lafı da yani tarih boyunca çok zikrolundu. Dedi inanmayın onlara. Onlar bir tek hani yenilgi daha hatmi olduğu için, yani kesin olduğu için bu hareketi yaptılar. Enel Kur'anun natık dedi. Yani konuşan Kur'an-ı Kerim benim dedi. Bana inanın. İmam Ali'nin selam olsun çok yakın zamanlarda gördüğümüz gibi yani çok ülkelerde oldu veya çok liderlerde oldu. Askerleri sattı. Yani dedi yapmayız biz. Sen ne dersen de biz yapmayacağız. Biz savaşı getirmeyeceğiz. Devamı getirmeyeceğiz. Tabii ki bu arada en iyi arkadaşı mesela Peygamberin de sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem çocukluk arkadaşı Ammar bin Yasir şehit olmuş. Yani savaş bitti bitecek. Amr ibn al-As işte bu hareketi yaparken artık İmam Ali de selam olsun askeri kılıç şey etmiyor. Çekmiyor, orada savaş bitti. Şimdi o savaş orada biterken getirdiler işte Ebu Musa el-Aş'ari'yi şeyden İmam Ali'yi temsil etsin diye. Onu da İmam Ali selam olsun kendisi seçmedi. İşte yanında olan Abdullah bin Abbas ve arkadaşları seçtiler. Ondan sonra üstüne şeyin tarafından Amr ibn al-As da Muaviye'yi temsil ederek geldiler, bir anlaşma yapmaya dediler. Oturdular. İşte orada o meşhur şeyi yaptı. O Ebu Musa el-Aş'ari'nin en büyük hatayı yaptı da hani elindeki yüzüğü çıkarttı dedi. Ben Ali'yi şeyden çıkarıyorum. Hani makamından çıkarıyorum. İşte Amr ibn al-As da aynı şeyi dedi. Ben mel'un Muaviye'yi sen Ali'yi parmağından yüzüğünü çıkarıyor sağ parmağından. Sen Ali'yi makamından çıkardığın gibi ben şeyi makamına tekrardan oturtuyorum Muaviye'yi. İşte orada o anlaşmazlık çıktı diye bunlar bir yani artık baskı çok oldu İmam Ali'ye selam olsun dedi. Bak bunlar da artık doğru yolu bulup hani savaş bitsin diye, kan dökülmesin diye şey ediyorlar. Ama halbuki bir oyun, yani bir tilkilerin, sinsilerin bir oyunu, kafirlerin bir oyunu. Çünkü Muaviye veya babası veya evladı hiçbir zaman Müslüman olmadılar. Uzun lafın kısası.
İşte orada sulh imzalanıyor. İşte sulh imzalanırken bu havariç olan, bakın başka bir videoda da inşallah bu havaricleri kim kurdu? Yani ikinci halife nasıl kurdu bu havaricleri? Bu orduları nasıl kurdu? Başka bir videoda inşallah anlatırım. Çünkü İmam Ali'nin selam olsun öldürme planı bu bir tek burada değildi. Yani havariciler tarafında değildi. Ondan önce de. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem İmam Ali'ye selam olsun demiş. Ya Ali demiş, bu kavmin kalbinde sana karşı bir şey var. Onu benden, yani ben gittikten sonra, benim ölümümden sonra ancak onu şey ederler, dışa vururlar. Evet. Selamullah. Ve işte bu sulh şey ettikten sonra havariciler toplanıyorlar. Yani şimdi şöyle bir şey, bu Sıffin Savaşı'ndan önce havaricilere İmam Ali selam olsun Hicr bin Adi'nin ordusuyla ona emir vererek havaricileri şey ediyor, kesip biçiyor. Havariciler artık onların, yani tarihte dediğim gibi İmam Ali'ye selam olsun sevmemeleri, İmam Ali'ye nefretleri, çünkü onların dedelerini, babalarını, kardeşlerini, sevgililerini, oğullarını, torunlarını, yani sülalelerini bitiren, kesen, sonunu getiren adamdır. O yüzden yani herkes nefret ederdi İmam Ali'den selam olsun. Çünkü kılıcını bir tek Allah Subhanahu Teala'nın yolunda ve Peygamberin sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem istediği gibi kullandı veya kullanıyordu. Havariciler Sıffin Savaşı'ndan önce İmam Ali selam olsun orada onları Hicr bin Adi vasıtasıyla onları yok ederken onlardan kaçanlar iki kişiydi. O cemaatten kurtulan iki kişiydi. Birisi Abdurrahman İbni Mulcem mel'unu Muradi ve ikincisi de Şimr Zil-Cevşen. Yani Allah lanet eylesin. Şimr de bildiğiniz gibi İmam Hüseyin'i selam olsun boynunu kesen, mübarek boynunu kesen adam. Şimr bin Zil-Cevşen. Allah lanet eylesin.
Bu havariciler bir türlü şeyleri vardı, irtibatları vardı şeyle, Muaviye ile. Çünkü Muaviye pisliğin teki, yani kitabilerle iş yapıyor, cahiliyet şeylerini hala adetlerine yani izin veriyordu Şam'da. Yani Hristiyanlarla, Yahudilerle, onlarla içli dışlıydı. Yani İslamiyet'le hiçbir alakası yoktu adamın. Şimdi gelelim burada bunların planlarına. Yani tarihte geçen bunların planı üçüydü. Üç adamı öldürmek, öylece İslamiyet'i, Müslümanlığı yeniden kurmak. Bu üç adam Kufe'de, Irak'ta İmam Ali selamullahi aleyh, Şam'da Muaviye Allah lanet eylesin kafirin teki ve işte Çakal Amr ibn el-As Mısır'da. Şimdi bunlardan hepsinden Muaviye'nin haberi var ve yani bir tek haberi olmayı bırak, Amr ibn el-As onun çok samimi arkadaşı, sağ kolu olduğu için ona da haber veriyor. Bak diyor öyle bir plan yaptılar. Biz şey ederiz diyor. Biz içinden kurtuluruz. Haberin olsun. Kendine bir yol bul diyor. Muaviye mel'unu tabii ki şey yapıyor. Yani benzerini zaten İmam Ali selam olsun öldürdü. Hani İmam Ali'ye cesaret ettiğinde benzeri Muaviye kendisi değil. Aynı o da aynı Saddam Hüseyin gibi benzerini kullanırdı. Benzerini İmam Ali selam olsun gebertti. Kalktı o şey girdi, zırh girdi alttan. Gitti şeye namaza. Sabah namazına. Çünkü planlar hepsi sabah namazı. Yani zaman birliği olsun. Yani zaman eşliğinde. Ve Amr ibn el-As polis müdürünün polis müdürünü gönderdi. Öz polis müdürünün oğlunu gönderdi sabah namazına. Kafanı sar dedi. Kimse boyu da aynı boyunda olduğu için kimse farkına varmadı. Amr ibn el-As bir adamı yerine verdi. Muaviye gebermedi. İmam Ali selam olsun anlattığım gibi şey ettiler. İmam Ali selam olsun namazda arkadan mübarek kafasına zehirli kılıçla mel'un Abdurrahman bin Amr bin Mulcem el-Muradi, Allah lanet eylesin. Dünya ahiret, ahirette de ateşinde yansın, ateşleri bol olsun hepsinin.
Şimdi bu ilk geldiğinde Kufe'ye geldiğinde Abdurrahman bin Mulcam Mel'unu yanında da Mısır'dan geldi tabii ki. Verdan bin Mucalid vardı. Verdan bin Mucalid. Onlar orada kiminle buluştular? Şebib bin Necde. Şebib bin Necde Eşca'i Haruri. Bu Şebib'le buluştular. Bu Şebib de bunları kime götürdü biliyor musunuz? Yani bakın ya subhanallah. Bunu götürdü bir kadına. Şimdi o kadın da Kitam bin Şecne, Bintu Şecne. Şimdi Kitam da babası ve kardeşi geberdi. Şeyin elinde. Hicr bin Adi el-Kindi'nin elinde. İmam Ali'nin selam olsun emriyle. Havaric yani onlar da. Onun evinde kalsınlar diye tek başına yaşıyor bir kadın. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani nasıl bir Müslümanlık ben de bilmiyorum. Tek başına evli olmayan bir kadının evine götürüyor Şebib-il Haluri Vardan'la şeyi Mel'un Abdurrahman İbn Mulcem Muradi. Şimdi burada bu İbn Mülcem Mel'unu Kitam'ı orada sevmeye başlıyor. Anlıyor da durumunu, hani kimsesi olmadığı diyor gel evlenelim diyor şey. Yani unuttu. Yani İmam Ali'nin selam olsun öldüreceğini bile şey etmedi kadını görünce. Gerçekten böyledir yani tarihte de böyle geçiyor. Sonra size şeyleri veririm, oradan bakabilirsiniz kaynakları. Mesela İbn Hişam Sire-i Nebeviye'de İbn Hişam'ın kitabında da bunlar geçiyor. Şimdi bu kalkıyor. Kitam da ona diyor ki benim şeyim pahalıdır diyor. Benim mihrim pahalıdır. Nedir diyor mihrin? Ali'yi öldüreceğim benim için. Bakın İmam Ali'nin selam olsun bazı şeylerini anlatayım. Araplarda bir söz vardır Araplarda. O şöyle diyor. El firaru fil maariki ar illa min seyf Ali. Yani savaştan kaçmak bir ardır. Bir tek İmam Ali'nin selam olsun kılıcından değil. Yani savaştan geri kaçarsan, geri adım atarsan bir ardır. Hatta ve hatta eşleri bile onlardan boşanırdı, boşanmak isterdi. Bir daha yaklaşmazdılar. O kadar şeyiydi. Bir büyük bir ağrıydı savaştan kaçmak.
Ve üstüne tek İmam Ali'nin selam olsun önünden kaçmak, yani erkek, hiç kimsenin erkekliğine değmezdi ve yani namına bir şey gelmezdi. Neden? Çünkü Ali bin Ebi Talib selamullahi aleyh savaşa indiğinde yani herkes derdi Melekül Mevt indi. Yani Azrail aleyhisselam savaşa indi. Bir bakın selam olsun İmam Ali hiç kimse önünden cesaret edemezdi gelsin. Yani yüzünden hiç kimse cesaret edemedi. Burada çok güzel bir şey hatırladım şimdi, aklıma geldi. Bir şair var İmam Ali'nin hakkında selamullahi aleyh, çok güzel bir Arapça bir şiiri var. Diyor ya Ali diyor, o kadar yüce bir insansın ki ölüm bile senden korktu. Ön tarafından gelsin. Ölüm bile senden korkarak arkandan geldi ve arkandan sana şey etti diyor. Ama yani gerçeği de bu. Selam olsun kimse şey edemezdi onu. Yani kurban olduğum İmam Ali'nin kimse cesaret edip önüne çıkamazdı. Çıkanlar da hep ikiye yardı onları. Ya boydan ikiye yardı yoksa ortadan ikiye yardı. Selamullahi aleyh. Diyor biz de geldik. Şimdi lafıma döneyim. Kitam İbn-i Mülcen'e Mel'un'e her ikisine de lanet olsun diyor. Benim mihrim Ali'nin canı. Diyor biz de işte onu şey ediyoruz. Nasıl yapacak? İşte orada El-Eş'ath bin Kays. Bu kim oluyor biliyor musunuz? Ebu Bekir'in kız kardeşinin şeyi, kocası. Onunla buluşuyorlar. Bir şey ediyorlar. İşte artık bir şeyin farkına varıyorlar ki veya yani bir noktayı buluyorlar İmam Aleyhisselam olsun nasıl şehit edeceklerini, o da namazda. Çünkü dedi ki Eş'as bin Kays dedi ki bakın bu Ali'nin önüne yani bizi dünyayı getir hepsimizi bitirir. Bir tek namazda ve arkadan, kesinlikle yan taraftan değil. Bir tek namaz kılarken rükûte veya secdede o zaman arkasından gelip kafasına vuracaksın. Yani çünkü İmam Aleyhisselam olsun öyle bir şey ki yani bir tek namaz kılarken yani onlar namaz kılarken bizim gibi değil. Onlar namaz kılarken çıkar mühendisinde demezler. Alo buyur ya sonra ararım namazdayım demezler. Veya onlar el kol göz hareketi yapmaz namaz kılarken. Onlar namaz kıldılar mı bağlantı direkt Rabbel Alemin'le. Yani hiç sağa solu yok. Kesinti de yok tabii ki.
Diyor ki Ali bin Ebi Talib namazda durdu mu dünyadan kesilir. O zaman ne yaparsak yapabiliriz. Ve gerçekten de öyledir. Bakın bunu nereden yani şey edebilirsiniz, bakabilirsiniz. Uhud Savaşı'ndaki tüm halifeler olsun, bu sahabiler dedikleri sahabiler olsun. Hani derler ya bizim sahabiler peygamber dedi her birisi birer yıldızdır. Hangisine takılırsanız sizi kurtuluş yoluna götürür. Onlar hepsi kaçtı. Uhud Savaşı'nda korkup kaçtı. Bir tek İmam Ali selamullahi aleyh. Tek İmam Ali'ydi orada savaşan. Hepsine karşı. Orada çünkü Peygamberi sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemi tek başına bıraktılar. Biliyorsunuz orada Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem orada bir dişi de şehit oldu. Kafası da yara aldı. Yani bir İmam Ali selamullahi aleyh, bir de Muhammed bin Abdullah vardı kurban olduğum sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Ve orada savaştan sonra kirpi hayvanı gibi, yani kirpiyi görürsünüz her tarafı böyle diken. İmam Ali selamullahi aleyh kirpi gibi yürüyordu. Hani düşünün bir adam kirpi gibi. Her tarafında saplı kılıç, saplı ok, saplı mızrak. Her tarafında ama. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem orada yani dedi ya Ali seni, yani onlar da kaçtılar artık, baktılar İmam Ali selam olsun ne kadar şey etseler de hiç geri adım atmıyor. Peygamberi sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem müdafaa ediyor, himayet ediyor. Orada Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem dedi ya Ali bunu çıkaralım. Üzerindeki olan şeyleri üstünden çıkaralım. Geldiler indiler aşağıya. Hani o kaçan Müslümanlar. Uhud Savaşı'ndaki şeyi anlatıyorum. Herhangisini elleseler İmam Ali'nin selam olsun canı yanıyor. Diyor ki kardeşlerim bir durun ben. Ben bir durun namaza duruyorum. Hemen orada teyemmüm alıyor. Namaza diyor, ben namaza durdum mu başlayın sökmeye, çıkarmaya teker teker. Tekbiratül ihramı getirdi mi başlıyorlar mızrakları, kılıçları, saplanan kılıçları, saplanan kılıçları, saplanan okları, mızrakları teker teker çıkarıyorlar.
Ve hiçbirisinde de hissetmiyor. Aynı şeyi diyor biz burada yapacağız. Namaz kıldı mı Ali bin Ebi Talip bu dünyada olmuyor. Bu dünyada değil. Bağlantı direkt her nereye ile bağlantısı oluyorsa. Öylece onlara yolu çok iyi açan, çok iyi gösteren olan işte Mel'un Eş'as bin Kays. Tabii ki daha kimseleri de hani bu olayları anlatmış idi, şey etmiş idi ama onlar yani o kadar zeki değildiler. Eş'as bin Kays tekrar hatırlattı o olayı, Uhud olayını, bakın dedi bir tek orada yapabilirsin yapacağını. Uzun lafın kısası işte anlattığım gibi gece namazını kıldıktan sonra sabah namazına yola çıkıp geldiğinde işte evin avlusunda o kazlar mani olmaya çalıştılar, olmadı. Kapı bile şeyi tuttu, İmam Ali'nin selam olsun şeyinden, elbisesinden takılarak onu bile yani bizim için bunlar böyle garip bir şey olabilir. Hadi kazlar dersiniz neyse ama kapı, evet kapı. Çünkü bu Ali bin Ebi Talib, bu nefs-i Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem peygamberimiz diyor ki Ali bendendir, Ali benim nefsimdendir, Ali benim aynı çamurdanız, aynı topraktanız. Ben Ali'yim, Ali bendir diyor. İşte sonra mescide girip ezanı okuduktan sonra namaza durarken işte Mel'un orada şey etti. Demek istediğim bakın İmam Ali selamullahi aleyh yani onu şehit ederek, onu öldürerek ellerine bir şey geçmedi. Zaten ahiretleri, zaten dünyaları yanmış, ahiretleri yanmış ama böylece Müslümanlığa çok büyük bir zarar verdiler. Çünkü İmam Ali'nin selam olsun ilminden yararlanmadılar. Ana medinetul ilmu aliyyun babuha sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem peygamberimiz selam olsun diyor. Yani düşünsenize bu Müslüman alemin bu kadar cahil kalması işte ondan kaynaklıdır. Onlar tuttular, yok birinci, yok ikinci, yok üçüncü, yok bilmem ne. İmam Ali'yi getirdiler, dördüncü yaptılar. Ondan sonra Beni Umeyye'nin eline geçti. Ve onların sinsi planlarıyla İmam Ali'yi selam olsun illa öldürecekler, illa şey edecekler. Yani birinci halifeden tut, ikinci halife, üçüncü halife. Bunların hepsinin bir planı vardı İmam Ali'ye selam olsun karşı.
Bunları işte bunu yaparak İslamiyet'e çok büyük bir darbe vurdular. Allah onları bildiği gibi yapsın derim. Vallahi Allah onları bildiği gibi yapsın. Çünkü Müslümanlığa bir tek zarar verdiler, iyilik vermediler. Yani İmam Ali'nin selam olsun şehadetiyle gerçekten İslamiyet'i, Müslümanlığı bayağı geriye attılar. Şimdi çok kaynaklar var. O kaynakların yani bazısını size aktarmak isterim. Hristiyan insanlar yazdıkları kitaplar da var. İmam Ali'nin selam olsun hakkında şeylerde. Dediğim gibi İbn-i Hişam'ın mesela kitaplarından birisi Sire-i Nebeviye, İbnül Esir yazıyor, El-Beladari yazıyor. Asbahani'nin kitabında geçiyor. O Beladari dediğim insanların ırkını, soyunu olan bir kitaptır. Oradan bir bulursunuz bunların soyları ne olduğunu. Abbas Mahmudul Akkad bildiğimiz en yakın zamanda yani Arap yazarlardan. Hamid-i Dimeşki, Siretül İmam Ali Selamullahi Aleyh, Ali Hicazi'nin mesela. Bunların bu kitaplarda yabancılardan o bayan vardı. İsmi Laura Fecia. Laura Fecia Valari. O mesela yazdığı şeyde İmam Ali'nin selam olsun şehadeti ne kadar sinsice, ne kadar haince yaptıklarını öyle yüce bir insana yazıyor onun kitabında. Harold Frank'ın bir kitabı var. Aynı İmam Ali'nin selam olsun. İslamiyet'in geneli ve İmam Ali'nin selam olsun şehadeti. Bir de Dairetül Maarifil İslamiye kitabında bunlar da hepsinde geçiyor. Nasıl bunlar ellerinden geldiği kadarıyla yani İslamiyet'in yolunu kesip İmam Ali'yi selam olsun şehit ederek İslamiyet'in geleceğine bile zarar verdikleri yazılıyor. Çünkü size dediğim gibi İmam Ali selam olsun, bakın George Kırdahi diyor ki ben İmam Ali'nin selam olsun hakkında kitap yazmak istedim. Param yoktu. Gittim Beyrut'taki büyük papazla konuştum. Adam diyor hemen dedi ne kadar para şey ise veririm sana. Şaşırdım diyor. O dedim şimdi bana der hayırdır Müslüman mı oldun? Diyor ama ona rağmen sordum. Papaz efendi niçin bu kadar hani hararetle şey? Çünkü dedi herkes biliyor İmam Ali selam olsun şeydir yani Müslümanlarındır. İmam Ali selam olsun tüm insanlığın insanıdır. Tüm insanlığın insanıdır. Ve Şeyin ilk kitabını, George Kırdahi'nin ilk kitabını İmam Ali'nin selam olsun hakkında yazılan parasını şey vermiştir, baskı parasını. Bir Hristiyan papaz. Adam George Kırdahi kendisi de Hristiyan. Daha bundan 3 ay 4 ay önce Vahabiler, Suudi Arabistan, Katar, işte İmarat zorladılar Lübnan'a bu adamı Dışişleri Bakanlığı'ndan alsınlar diye. George Kırdahi'yi. George Kırdahi'nin en büyük günahı İmam Ali'yi sevmektir. Hristiyan ama İmam Ali'nin selam olsun hayatından, ilminden, şeyinden insanlara anlatan bir adamdır. Bu bir gerçek. George Kırdahi bir tek İmam Ali değil, selamullahi aleyh 12 imamı da anlatıyor. Şimdi dersiniz ki peki başta Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, aynen öyle. Adam ama gerçekleri söylüyor. Yani diyor ki olmaz öyle bir şey. Abese ve tevella nasıl Muhammed'de inir? Bir Hristiyan bunu diyor. Bir Hristiyan bunu diyor. Ya Ali bin Ebi Talib diyor Peygamberin sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ondan sonra gelen adam. Nasıl olmaz yani? Adam gerçekleri anlatıyor. Adam Hristiyan ama Müslümanların peki dersiniz ki ne çıkarı var? Mesele çıkarı değil. Mesela adam bir fikir adamı, bir bilim adamı adam. Adam gerçek neyse onu şey ediyor. Onları aktarıyor, onları yazıyor. Bunun altında da bir şey aramanıza gerek yok. Adam zaten hala da yaşıyor Lübnan'da. Yani adamın normal olarak her kesim onu kabul ediyor. Fikir adamı dediğim gibi, bir bilim adamı dediğim gibi, araştırıcı bir adam. Yani Hristiyan olması ne şey eder? Doğruyu gerçeği söyledikten sonra. Ya Allah Subhanahu Teala yani bir tek bizlerden mi kabul ediyor? Hristiyanların da iyilik işlerini kabul ediyor. Yalnız onlarınkini sevap yazmıyor. Ya ömürlerinde uzatıyor. Yoksa sevdiği insanlar hastalanırsa onlara şifa veriyor. Hani bir başka bir yönden veriyor onlara. Çünkü diyor ahirette bize onun karşılığını istemesinler. George Kırdahi de öyle bir adam işte. İslamiyet'e, şeye, neyin doğru olduğunu onları yazıp şey ediyor. Ya bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem meşhur bir hadisi var. Diyor ki: "Lev ijtema'an nas ala hubbu Ali lema halakallahu nar." Yani eğer bütün insanlık İmam Ali'nin selam olsun sevgisinde toplanırsa, herkes ona tabi olursa Allah Subhanahu Teala ateş diye bir şey yaratmazdı. Cehennem diye bir şey bırakmazdı diyor. Bu kadar. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.